Halit ne oldu? Ne konuştunuz Selahattin'le? Halit, ya ne oldu diyorum.
Şimdi göreceğiz ne oldu Seyit. Gel benimle.
Halit anlatsana yahu, ne oldu?
Göreceğiz Seyit. Boş.
Kasa boş.
Kasa boş. Senin acıyı okuttuğun o Selahattin evrakları çaldı.
Ne?
Ne? Allah hepinizin belasını versin.
İyi ama nasıl çalmış?
Çalmanın nasıl olur mu? Çalmış işte.
İyi de Halit neden çalmış?
Şantaj. Şantaj için çalmış. Her senetten %10 istiyor. Bu kasanın içinde 75 bin liralık senet vardı. %10'u ne eder?
7500.
7500. Sen hayatta 7500 kazandın mı? Cemal! Esma kadın! Zühal! Toplanın. Gelin, gelin, gelin. Cemal! Geç! Geç sen de. Geç! Geç! Seyit dikilme orada. Sen de geç. Geç! Kör müsün? Sen? Ya sen? Sen de mi körsün Cemal? Nasıl fark etmezsiniz? Nasıl görmezsiniz? Sizin bu evde işiniz ne?
Ne oldu Halit Bey, ne var?
Neyi görmedik ağam?
Aa, bak bak bak, bir de bana soru soruyorlar. Delirtmeyin beni. Adam eve giriyor. Benim çalışma odama kadar çıkıyor. Kasayı boşaltıyor. Sizin ruhunuz duymuyor. Bostan korkulukları.
Kim boşaltmış Halit Bey?
Eciniler iyi saatte olsunlar.
Selahattin bütün senetleri çalmış.
Ne? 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 Kaşık düşmanları sizi. Kaşık düşmanları. Ulan bakın, benim soframda yediğiniz lokmalar yarın mahşerde.